HDP Diyarbakır Milletvekili İmam Taşçıer, Kürdistan bölgesinin Kürdistan'ın diğer parçaları açısından önemli bir yere sahip olduğunu ve Başkan Barzani'nin tüm Kürtleri bir araya getirebilecek tek isim olduğunu söyledi. Basnex servisinden Karvan Bedri'ye konuşan HDP Diyarbakır Milletvekili İmam Taşçıer, Kürdistan bölgesinin dünya nezdinde meşruiyet kazanan bir bölge olarak Kürtler açısından çok önemli olduğunu belirterek, dünya ülkelerinden üst düzey yetkililer günlük Kürdistan bölgesinin ve başkanını ziyaret ediyor. Bu nedenle Kürdistan bölgesinin diğer parçalardaki Kürtlerin sorunlarını dünyaya duyurmada ve çözümünde önemli bir konuma sahiptir, ifadelerini kullandı. 50 milyonluk nüfusa sahip bir halk olan Kürtler, Orta Doğu'da 4 ülke arasında ülkesi parçalanmıştır. 100 yıldır bölünmüşlük devam ediyor. Kürtler herhangi bir devlet statüsünü elde edemedi. Kürdistan bölgesinin yakın dönemde Irak'ta kazandığı bir statü var ve bu statü çok değerlidir. Her Kürt bu kazanımı gözü gibi korumalı. Rojava Kürdistan'ında da bir statü var ancak henüz bir resmiyet kazanmamıştır şeklinde değerlendirdi. Büyük güçlerin bölgeden çekilmesi halinde İran, Irak ve Türkiye'nin Kürtlere saldırabileceği ihtimaline dikkat çeken Taşçıer, hiçbir batılı güç Kürtler olmadan Orta Doğu'da adım atamaz. Kürtler bu gücünün kıymetini bilmeli, birliğini kurmalıdır. Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere, Fransa, Çin, Rusya gibi büyük güçler her an bölgeden çekilebilir veya diğer bölge ülkelerinin çıkarları öne çıkabilir, bu büyük güçler Kürtleri yarı yolda bırakabilir. Kürtler bu nedenle birlik olması çok önemli, dedi. İmam Taşçıer, Kürtler arası birliği kuracak ismin Başkan Mesut Barzani olduğunu belirterek, dört parça Kürdistan'daki Kürtler, Sayın Mesut Barzani'ye Kürtler arası birliği oluşturacağına inanıyor, onun Kürtler arası iç savaşa karşı olduğunu biliyor ve güveniyor, şeklinde konuştu. HDP Milletvekili Taşçıer, tüm siyasi parti ve oluşumların bir çatı altında toplanması için Başkan Barzani'nin çağrı yapması gerektiğinin altını çizerek, Kuzey Kürdistan'daki Kürtlerin HDP etrafında bir birlik oluşturduğunu ve 6 milyon seçmeni ile HDP'nin Kürtlerin temsilcisi olduğunu Türkiye devletine varlığını kabul ettirdiğini kaydetti. HDP Diyarbakır Milletvekili İmam Taşçıer, kuzeydeki Kürt partilerinin hepsinin Kürdistan İttifakı içerisinde yer alması gerektiğini vurguladı. Halkların Demokratik Partisi, HDP eş Genel Başkanı Mithat Sancar, HDP olarak Mele Mustafa Barzani'nin bıraktığı mirasına sahip çıktıklarını söyledi.
HDP Eş Genel Başkanı Mithat Sancar, haftalık olan meclis grup toplantısında gündemdeki gelişmeleri değerlendirdi. Sancar, Mele Mustafa Barzani'nin Kürt halkının birliği için büyük emekler verdiğini ifade etti. Barzani'nin bütün Kürtlerin hafızalarında mücadeleci kişiliğiyle öncü konumuna ulaştığını belirten Sancar, 2 Mart tarihi değerli Kürt şahsiyetlerden Mele Mustafa Barzani'nin ölüm yıldönümüdür. Bundan 42 yıl önce sürgünde yaşamını yitiren Mele Mustafa, bütün hayatını halkının özgürlük ve eşitlik mücadelesine adamış önemli bir liderdir. Yürüttüğü büyük mücadele nedeniyle ömrü sürgünlerde, zindanlarda, büyük yürüyüşlerde geçen Mele Mustafa, Barzan Dağları'ndan Mahabad'a, Diyarbakır'dan Afrin'e kadar Kürt halkının yaşadığı topraklarda derin bir iz bırakmış, bütün Kürtlerin hafızalarında mücadeleci kişiliğiyle öncü konumuna ulaşmıştır. Kürt halkının birliği için büyük emekler vermiş olan Mele Mustafa, büyük bir mücadele geleneğinin önemli bir parçası, bir temsilcisi ve abidesi olmaya devam edecektir. Kendisini rahmet ve minnetle anıyoruz. Ayrıca onun bıraktığı büyük mirasa HDP olarak sahip çıktığımızı ilan ediyoruz. Bu büyük mirasın en değerli parçası Kürtlerin ulusal birliği ve Kürt halkının bütünleşmesiydi, dedi. Kürt ulusal özgürlük mücadelesinin sembol isimlerinden Mele Mustafa Barzani, 1 Mart 1979'da hayata gözlerini yumdu. Halkların Demokratik Partisi, HDP Eş Genel Başkanı Mithat Sancar, HDP Ağrı 4. olan ilk kongresine katıldı. Kongrede konuşan Sancar, gündeme ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Her zaman söylüyoruz, Türkiye zor bir dönemeçten geçiyor. Geçen yıldan beri tekrar tekrar vurguluyoruz. Bu yıl final yılıdır. 2023'ün en geç Haziran ayında seçimler yapılacak ve bu seçimler Türkiye tarihinin en önemli seçimi olacak. Biz de bunun farkındayız. Evet, seçimler siyasal mücadelenin önemli bir parçasıdır, diyen Sancar, ama toplumsal mücadeleyi görmeden sadece seçimlere bakarak başarıya ulaşabileceğimizi elbette düşünmüyoruz. Lakin bu seçimler farklı, bu seçimler gerçekten de toplumsal mücadele ile siyasal mücadelenin en sıkı bir biçimde iç içe geçtiği bir dönemeçti. O nedenle her gün seçimleri konuşuyoruz, ifadelerine yer verdi. Mezopotamya Ajansı'nın haberine göre, seçim sürecine ilişkin değerlendirmelerde bulunan Sancar, bu iktidar seçimlere giderken pek çok manevra yapacak. Bizler bunu aylardır dile getiriyoruz. Kaos planları da yapacaklardır. En azından bu iktidarın içindeki belirli odaklar, devletin içindeki belirli güçler kaos planlarıyla seçim sürecini ve siyaseti de dizayn etmeyi de mutlaka planlıyorlardır.
Bunları mutlaka her seferinde bilmemiz ve görmemiz, yolumuzu yürürken buna tedbir almamız gerekiyor, şeklinde konuştu. İstiklal Caddesi saldırısı. İstiklal Caddesi'nde meydana gelen terör saldırısı ile ilgili de konuşan Sancar, şunları kaydetti. Taksim'de geçen hafta bir bombalı saldırı gerçekleşti. Evet, orada vahşi bir katliam yaşandı. 6 insanımız hayatını kaybetti, 81 insanımız yaralandı. 6'sının tedavisi devam ediyor. Öncelikle orada hayatını kaybeden bütün insanlara Allah'tan rahmet diliyorum, ailelerine, halkımıza başsağlığı dileklerimi iletiyorum. Yaralıların da bir an önce sağlıklarına kavuşmasını diliyoruz. Bu tür olaylara yönelik tavrımız nettir, ikirciksizdir. Bizler bu saldırıyı vahşet olarak tanımlıyoruz, insanlığa karşı suç olarak görüyoruz. Her zaman da tutumumuz böyle olmuştur, şimdi de böyledir, gelecekte de böyle olacaktır. Bu katliamdan kim fayda umuyorsa, ona karşı mücadelede tavizsiz olacağız. Burada karanlık hesaplar var. Patlama olduğu andan itibaren bu iktidarın yaptıklarını hepimiz görüyoruz. Önce karartma uyguladılar, sansürü devreye soktular. İnternette bant daraltma yöntemiyle gerçeğin halka ulaşmasını engellemeye çalıştılar. Neden, neyi gizlemeye çalışıyorsunuz? İlk anda patlamanın sebebi bilinmiyorken, gizlemeye çalıştılar. Sonra da ortalığı bulandırmak için sürekli yeni senaryolar ortaya attılar. Biz bu yöntemi de tanıyoruz. Bütün bu yapılanlar suçluluk telaşının birer delilidir. Evet, en başta İçişleri Bakanı demeyeceğim, Suç İşleri Bakanı'nın ortalığı bulandırma çabası, bir suçlunun telaşı bir hesap verme paniğinin yansımasıdır. Neden bu kadar karanlık yaratıyorsun? Neden bu kadar çarpıtma yöntemine başvuruyorsunuz? Çünkü halklar da görüyor, Türkiye toplumu görüyor, burada karanlık hesaplar var. Bu hesaplar, bu iktidarın içindeki güçlerle bağlantılıdır. Biz bu vahşi saldırının kimler tarafından gerçekleştirildiğinin araştırılmasında ısrarcı ve takipçisi olacağız. Hakikatin ortaya çıkarılmasını ısrarla talep edeceğiz, bu yolda her türlü çabayı sarf edeceğiz. Bu yolla, bu yöntemle kanla, vahşetle siyaseti ve seçim sürecini dizayn etme oyunlarını mutlaka boşa çıkaracağız. Bundan kimsenin şüphesi olmasın.